Tüm dostlara yeniden merhaba. Bugün arkadaşlar yine oturumla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Bildiğiniz gibi her geçen gün İsveç'te ve diğer Avrupa ülkelerinde sınırlı oturum almak veya sınırsız oturum almak, vatandaşlık almak zorlaşıyor. Her geçen gün yeni kanunlar çıkıyor. İsveç'te bu ülkelerden biri. Bir yıl önce oturumla ilgili, oturum almayla veya sınırsız oturum almayla ilgili önemli değişikliklere imza attı. Şimdi yine hükümet bir hazırlık içinde. Bunu da Uyum ve Göç Bakanı bununla ilgili kamuoyuna önemli bilgilendirmeler yaptı. Bununla ilgili detayları sizlere birazdan vereceğim. Ama öncelikle bir yıl önce neler değişti? Detaylı olarak videomda anlatmıştım. Ona bakabilirsiniz. Kısa bir özet yapayım isterseniz. Eski haliyle aileden baba veya anne herhangi birisinin bir oturumu varsa ailenin diğer üyeleri de rahat bir şekilde oturum alabiliyorlardı veya sınırsız oturum alabiliyorlardı. İşte bunda bir önemli bir değişiklik yaptı İsveç hükümeti. Aileden herhangi birisinin sınırsız bir oturum alması diğerlerinde alacağı anlamına gelmez çocuklar hariç şeklinde bir değişiklik yaptı. Yani sınırsız oturum alabilmek için mutlaka ve mutlaka sizin sınırsız, süresiz bir işinizin olması lazım şeklinde, yani devlet tarafından desteklenmeyen bir işinizin olması gerekiyor şeklinde yeni bir kanun çıkardı. Şimdi hükümet iki yeni kanun hazırlıyor. Bu değişiklikleri sizlerle şimdi isterseniz paylaşalım. Hangi konularda değişiklik yapıyor? Hangi yeni kuralları getiriyor? Önce haberin bir detayına bakalım. Daha sonra haber üzerinden açıklamalı bir şekilde gidelim.
Regeringen vill ställa mer krav för att personer ska få permanent uppehållstillstånd i Sverige. De vill att man ska kunna svenska och ha kunskap om svenska samhället.
Evet, giriş bu. Yeni getirdiği kanunda, yeni hazırlığını yapmaya çalıştığı kanunda iki tane şart hazırlıyor. Birincisi İsveççeyi bilmek. İsveççe yeterliliğe sahip olmak. İkincisi de İsveç toplumu hakkında bilgi sahibi olmak. Bununla ilgili şimdi bakanın bir açıklaması var. Integration ve Migrationsminister dediğimiz, yani Göç ve Uyum Bakanı'nın bir açıklaması var. Onu dinleyelim isterseniz.
Kan du inte språket är det svårt att vara en del av det svenska samhället.
Bakanın yaptığı açıklama bu. Diyor ki dil bilmiyorsanız İsveç toplumunun bir parçası olmanız zordur. İşin özeti bu. Yani iki yeni hazırlık yapılıyor. Birincisi İsveççe yeterlilik. İkincisi ise İsveç toplumu hakkında bilgi sahibi olmak. Bunları da bir sınırsız oturum almak için bundan sonraki oturumlarda insanların önüne koyacaklar. Sınırsız oturum almak için. Zaten vatandaş olabilmek için sınırsız oturum sahibi olmak gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Daha önce gelen şartların birisi neydi? Kendi geçiminizi sağlayabilecek bir işinizin olması. Yani daimi oturum alabilmek için mutlaka sizin süresiz herhangi bir yerden destek almadığınız bir işinizin olması gerekiyordu. Şimdi hükümet diyor ki bundan sonra toplumu tanımanız, toplumu bilmeniz ve İsveççe'de yeterli olmanız. İsveççe zorunluluğu ve toplum bilgisi zorunluluğu geliyor ama bunlarla ilgili detaylar henüz belli değil. Mesela bu bir test olarak mı yapılacak? Bunlarla ilgili bir sınav mı yapılacak veya işte bir heyetin karşısına mı çıkılacak? Bunlarla ilgili detaylar henüz belli değil ama bunun üzerinde bir heyet kurulmuş, bunun üzerinde çalışılıyor. İsveç'te bu sınavları yapan üniversiteler var, dil okulları var. İş buna mı paslanacak yoksa bunlardan alınan belge yeterli mi olacak? Mesela toplum bilinci diyor, toplum kültürü diyor, topluma uyum diyor. Bunlar nasıl tespit edilecek? Bunlarla ilgili henüz net bir karar alınmış değil. Bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda nasıl değişiklik yapıldığını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Önemli bir detay var. Yaşlı insanlar ve çocuklar için bu sınavlar, buna benzer şeyler geçerli değil. Bunu da buradaki haber kaynağında görüyoruz. Diğer partiler hem destekliyorlar hem de hükümeti eleştiriyorlar. Geç kalınmış bir karar, geç kalınmış bir hazırlık olarak görüyorlar bunu. Hatta en büyük partilerden birisi olan Moderaterna Partisi'nin sözcüsü de hükümetin bu konuda yavaş ilerlediğini, çalışmaları çok yavaş yaptığını söyleyerek hükümete eleştiri getiriyor. Bir an önce diyor bu kararın meclise getirilmesini istiyoruz şeklinde de açıklamaları var. Hem muhalefet partilerinin hem de diğer parti sözcülerinin yaptığı açıklamalar bu şekilde. Aslında geçen sene gelen şart, yani sınırsız oturum alabilmek için Geçiminizi sağlayacak bir işinizin olması şartı aslında biraz da dil zorunluluğuna bağlı bir şart. Zaten diliniz yeterli değilse, dilde herhangi bir seviyeniz yoksa zaten bir iş almak da zor. Yani hiç İsveççeniz yoksa, hiç konuşamıyorsanız bir iş sahibi olmak, kadrolu bir iş sahibi olmak gerçekten zor. Geçici işler yapabilirsiniz ama bir şirketin size iş vermesi için dilde belli bir seviyenizin olması lazım. Aslında bu gelen dil zorunluluğu da geçen sene gelen iş bulma zorunluluğunu tamamlayan bir kural aslında, bir kanun aslında, birbirini tamamlıyorlar. Topluma adaptasyon veya toplum bilinci, toplum kültürü, bunlarla ilgili nasıl bir çalışma yapacaklar, bunu nasıl tespit edecekler, bunlarla ilgili hangi ölçütleri koyacaklar, gerçekten bunu ben de çok merak ediyorum. Bekleyip göreceğiz. Dil sınavları zaten üniversitelerde yapılıyor. Birçok üniversite dil sınavları yapıyor. Oradan belgelerinizi alabiliyorsun veya işte kurslar var, SFI kursları var, Svenska kursları var. Bu kurslardan belgeleri alabiliyorsunuz. Kendinizi Svenska 3 dediğimiz dil yeterlilik belgesini birçok kurumdan alabiliyorsunuz. Yani kısaca söyleyebileceğimiz yeni iki kural geliyor. Bu iki kuralda oturumu tamamlayan, geçen seneki gelen kanunu tamamlayan iki önemli diğer faktör şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili yine sorularınız olursa yorum kısmına eklersiniz. Yine cevap vermeye çalışırım. Evet arkadaşlar, yeni gelen iki kanun bu şekildeydi. Bunlar tabii henüz daha kanunlaşmadı. Seçimden sonraya mı kalır, seçimden önce çıkarılır mı bunu bilmiyoruz. Ama bakanın açıklaması ve kamuoyuna duyurduğu yeni iki kanun bu şekilde olacak arkadaşlar. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.